Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bu bayramın anlam ve önemini Türk Tarih Kurumu eski Başkanı Profesör Doktor Sayın Yusuf Halaçoğlu ile konuşmak istiyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Halaçoğlu.
Ben de Türk milletine otuz Ağustos bayramını kutluyorum Türk milletinin ve e, daha nice e, kutlamaların da devam etmesini istiyorum. Çünkü son derece önemli bir e, aydayız ve zaferdeyiz.
Hı hı.
Zaferden bahsediyoruz.
Efendim peki otuz Ağustos tarihini neden unutmamalıyız? Türk tarihi içindeki anlam ve önemini bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi Emre Bey, tabii ondan önce de büyük savaşlar yapmıştır Türk milleti. Yani Sakarya Meydan Muharebesi de çok önemli muhakkak ki şu bakımdan önemli. otuz Ağustos'u hazırlayan bir savaştır. Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki o elde edilen e, müthiş zafer diyelim, yirmi iki gün yirmi iki gece devam eden, ama bu otuz Ağustos'u hazırlamıştır. Çünkü Yunan ordusunun durdurulduğu, e, yenilebileceği e, anlamına geliyordu. Tabii Yunan ordusu deyince bunu sadece Yunan olarak görmemek lazım. Biraz sonra belki bahsedeceğiz. E, bu aynı zamanda İngilizlerin, Fransızların, İtalyanların, hatta Amerikalıların e, Türklerin Anadolu'dan atılmasıyla ilgili yapmış oldukları e, destekle Anadolu'ya çıkan e, işte Helen, e, eski Helen, Helen'i yeniden oluşturmak, e, Bizans'ı yeniden oluşturmak düşüncesiyle yapılan e, bir e, destekle e, Yunanların Anadolu'nun içlerine kadar geldikleri bir savaşın sonrasındaki e, Türklerin onları mağlup etmeleri ve bu mağlubiyet e, arkasından da e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasının başlangıcıdır.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşünün, otuz Ağustos'ta kazanılan zaferle Yunanlar tamamen kökten Anadolu'dan atılma yoluna girmiştir. Nitekim en son on sekiz Eylül'de e, Çanakkale bölgesinden de Yunanlar atılmak suretiyle Anadolu tamamen temizlenmiştir. Türk orduları e, işte Marmara'ya dayanmıştır. yirmi üç Eylül'de de Fransız e, e, komutan Pele e, Atatürk'e İzmir'e gelmiştir. İzmir'de Atatürk'e e, Trakya'ya asker göndermemek kaydıyla e, Trakya'nın Türklere teslim edileceğini bildirmiştir. Böyle bir nota verilmiştir. E, o da e, biz İstanbul dahil e, bütün ülkemizin her karış toprağını tekrar ele geçirecek güçteyiz diye e, cevap vermiştir.
Hı hı.
Nitekim yirmi sekizinde, Eylül'ün yirmi sekizinde de üç Ekim'de başlamak üzere Mudanya'da bir mütareke söz konusu olmuştur. Ama mütarekeyi isteyen Yunanlılardır. Fakat mütarekeye katılanlar İngiliz, Fransız ve İtalyanlardır. <laughs> Yunanlılar e, gemide beklemişlerdir Mudanya açıklarında. Dolayısıyla yani Mudanya Mütarekesi aslında Yunanların e, yenilmesi, mağlup edilmesinin ötesinde İngilizlerin, Fransızların ve İtalyanların İstanbul işgali altında, biliyorsunuz bunların işgali altında, bunların da artık yeni Türk Devleti'ni resmen kabul etmeleri anlamına geliyor. otuz Ağustos bu bakımdan önemli. Çünkü Trakya'nın, İstanbul'un kurtuluşunun e, ilk adımlarıdır otuz Ağustos. Bu zafer kazanılmak suretiyle Anadolu içinde e, Mondros Mütarekesi'ne bağlı olarak, ki biliyorsunuz Fransızlarla yirmi birde yapılan anlaşmayla Fransızlar güney bölgelerimizi terk ettiler, Hatay hariç. İtalyanlar da aynı şekilde. Fakat İstanbul ve Trakya kontrolleri altındaydı. Yunanların, e, Yunanlara verilmişti. E, Anadolu'dan bahsetmiyorum. E, çünkü o bölgelerde söylüyorum.
Hı hı.
otuz Ağustos'la birlikte hem Anadolu hem de Trakya'nın Edirne dahil, Karacadağ dahil bütün Türklere teslimiyle e, ilgili başlangıç Mudanya Mütarekesi'nin e, başlangıcıdır. Nitekim Mudanya Mütarekesi e, ile e, birlikte Lozan Anlaşması'nın önü açılmıştır ve e, Bele Paşa e, İstanbul'a gitmiştir, Trakya'ya geçmiştir buna rağmen ve e, Trakya bölgesi kontrol altına alınmıştır. Bir müfrezeyle de Bele Paşa İstanbul'da emniyeti sağlamak üzere İstanbul'a gitmiştir.
Hı hı.
otuz Ağustos'un sonuçları bunlardır. Ve aslında genel anlamda düşünecek olursak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı tarihtir otuz Ağustos.
Sayın Halaçoğlu, ilk otuz Ağustos kutlaması bin dokuz yüz yirmi dört yılında Kütahya Dumlupınar'da Çal Köyü'nde kutlanmış. Mustafa Kemal Atatürk'ün de katılımıyla Meçhul Asker Anıtı açılmış ve o dönemde Başkumandanlık Zaferi olarak bu kutlama gerçekleşmiş. bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren de Zafer Bayramı olarak kutlanmış. Zafer Bayramı'nın daha sonra yaşadığı değişimleri anlatır mısınız? Asker Bayramı olarak kutlanırken sivil bayrama dönüşme süreci nasıl gerçekleşti?
Aslında asker bayramı olarak kutlanmasının tek bir sebebi var. Ee, tabii ki e, düşünün, Polatlı e, önlerine kadar gelmiş bir düşman ordusunu o yokluklar içerisinde çok büyük şeyler yapmışlardır Yunanlar. E, eziyet etmişlerdir, insanları öldürmüşlerdir. Giderken de yakmış, yakarak gitmişlerdir. Nitekim esir edilen e, yirmi altı bin kişilik bir e, Yunan askeri amele taburları oluşturulmak suretiyle e, yıktıkları köylerin ve yolların yapımında kullanılmıştır.
E, yani e, o zaman ordu vardır ve ordunun e, kazandığı bir zaferdir. E, ve şöyle söyleyeyim, e, altı Eylül'de, altı Eylül'de daha henüz Yunanlılar e, İzmir'den çıkmadan önce, biliyorsunuz dokuz Eylül'de İzmir'i terk ediyorlar, on üç Eylül'de Çeşme'den gidiyorlar ama Bursa'nın alınışı, ondan sonra Erdek e, gibi yerlerin alınışı, Ayvalık'ın alınışı on sekizine kadar sürüyor. on sekiz Eylül'de tamamen Anadolu'dan atılıyorlar. E, işte altı Eylül'de e, o zaman Genelkurmay Başkan Vekili olarak e, Fevzi Paşa tarafından meclise bir telgraf gönderiliyor.
Hı hı.
E, isterseniz bu telgrafı okuyalım. Belki pek e, çünkü e, gizli celselerden bir tanesinde konuşuluyor bu, e, okunuyor bu celse şey e, tra, e, telgraf. İsterseniz bunu okuyayım, daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne gönderilen telgraf şu şekilde. Ben bazı kelimeleri de bugünkü e, Türkçe ile de e, yani Arapça kökenli kelimeler olduğu için bugünkü Türkçe'ye de aktararak okuyacağım. Orijinalini okuyacağım, yanına da bugünkü Türkçe ile anlamlarını da söyleyerek okuyacağım. Şöyle diyor. E, Heyeti Vekile Riyasetine diye başlangıç telgraf. E, Afyonkarahisar, Dumlupınar, Büyük Meydan Muharebesi'nde düşman ordu asliyesinin asıl kısmının imha safhasını teşkil eden otuz Ağustos bin üç yüz otuz sekiz yani bin dokuz yüz yirmi iki muharebesi Aslıhanlar, Çal, Eminören mıntıkasında ve Çalköy şarkında bizzat birinci hatta on birinci Fırka nezdinde bulunan Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin nezareti tahtında cereyan ve netice-i kat'iyeye kesin sonuca iktiran eylemiştir, ulaşmıştır. Bu muharebe harbin cereyan-ı umumisini, genel durumunu mukaddes davamız lehine katiyetle tebdil etmiş, kesin olarak değiştirmiş ve Trikopis ve Anesti gibi en büyük kumandanları başlarında olduğu halde düşman ordu asliyesinin enkazı tarümarını mütemadiyen tamamen dağılmasını her taraftan kıtaatam, kıtaatımızın avucu teslimiyetine atmıştır, eline düşürmüştür. Ordularımız için bir hatırayı tarihe olmak ve başkumandanımıza muhabbet yani sevgi ve merbutiyet, bağlılık ve layetelzel zel sarsılmaz yani itimadımıza yeni bir delil teşkil etmek üzere mezkür otuz Ağustos bin üç yüz otuz sekiz muharebesine, bin dokuz yüz yirmi iki muharebesine Garp cephesince Başkumandanlık Muharebesi adı verilmiştir. Arzu malumat eder, durumu bilgilerinize sunar ve keyfiyetin, mevcut durumun, milli, Meclis-i Millimizin de haberdar edilmesi ve maruzatımın şimdilik neşredilmemesini rica ederim efendim diye Fevzi Çakmak Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi olarak meclise göndermişti. Burada dikkat ederseniz hem başkumandan olarak bu e, savaşı e, sevk ve idare eden Mustafa Kemal Paşa'ya sevgi ve e, ona olan bağlılıklarının bir nişanesi olarak Başkumandanlık Muharebesi adını verdiklerini belirtiyor. <clears throat> Kendilerinin kendiliğinden verilmiş. Yani aslında e, e, ordunun böyle büyük bir zaferi kazanmış olması dolayısıyla ordu e, zaferi gibi nitelendirilmiştir. Tabii ki e, Çal'da ki e, savaşın meydana gelen e, yerlerinden bir tanesi de Çal muharebeleri var. O bölgede ilk defa kutlanmış olması to, e, halkla beraber kutlandığı anlamına geliyor zaten. E, fakat daha sonra iş daha resmileşmiş, Genelkurmay Başkanı'nın tebrik edilmek suretiyle bir resmi statüye dönüşmüş.
Hı hı.
Aslında Türk milletinin kendisine mal edilebilecek çok büyük bir gerçekten e, zaferdir. Bunu da e, bütün e, her köşe, yurdun her köşesinde ki yurt dışındaki Türklerde de kutlamalar yapılıyor biliyorsunuz. Her köşesinde her Türk halkının, her bireyin e, memnuniyetle kutlaması gereken ve kutladıkları bir zafer olarak görüyorum ben. Zira dediğim gibi bugünkü yaşadığımız ülkemiz, hür içi, hürriyet içinde yaşadığımız bu ülkesinin e, düşmandan tamamen temizlenmesinin e, en önemli zaferini e, teşkil etmektedir otuz Ağustos.
Sayın Halaçoğlu, bu ilk...
Abdullah zamanında biliyorsunuz e, işte Genelkurmay'dan çıkarıp daha geniş bir e, kitle tarafından kutlanması söz konusu edilmiştir.
Buyurun.
Bence doğru bir hareketti. Yani halkın da iştirakiyle kutlanması gereken bir e, zaferdir bu. Çünkü Türk ordusunu oluşturan Anadolu halkıydı. Rumeli'den gelen e, insanlardı. İşte o toprakları kaybettiğimiz için ki, kimisi biliyorsunuz mübadele daha o tarihte yoktu yirmi ikide. Ama Balkan e, bozgunu bin dokuz yüz on iki, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında o bölgelerden çok büyük göçler oldu Anadolu'ya. Dolayısıyla e, hem Çanakkale Savaşları'nda hem milli mücadelede hem Rumeli'deki Türkler, e, Anadolu'ya gelen Türkler hem de e, Anadolu'daki Türkler bu mücadelenin e, asıl e, bireylerini oluşturmaktadır, kahramanlarını oluşturmaktadır.
Hı hı.
Dolayısıyla toplumun her kesiminden şehitleri vardır o dönemde, gazileri vardır. Dolayısıyla hep beraber kutlanmak kadar güzel bir şey yok.
Evet efendim. Ee, Sayın Halaçoğlu, bu yılki otuz Ağustos e, Cumhuriyet'in de yüzüncü yaşına denk gelmesiyle daha da önem kazandı. Ee, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için e, bir e, hazırlanan özel marş e, ilk defa <laughs> bugün seslendirilecek Cumhurbaşkanlığı'nın kutlama programında. Sizce otuz Ağustos nasıl kutlanmalı?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, evet, marş hazırlatılmış olması da çok güzel bir şey ama gerçekten yüzüncü yıl kendi e, ismine yaraşır biçimde, hatta filmler yapılması lazımdı e, bu konuda. E, şenlikler düzenlenmesi lazım ülkenin dört bir tarafında. Yani yine Ankara'ya sıkışıp kalmamak gerekiyor. Sadece Atatürk'ün Anıtkabir'deki e, mozelesini ziyaret etmekle kalmaması gerekiyor. Ben olsaydım yani bu konuda e, film çek, çektirirdim. E, şimdi biliyorsunuz Atatürk filmi de çekilmişti e, Disney tarafından ama Ermenilerin baskısıyla yasaklatıldı.
Hı.
E, halbuki buna
Evet, o konuda ne söyleyeceksiniz? Ee, sadece Türkiye'de gösterimi gerçekleştirecek, bir de Türkiye'deki bir televizyon kanalında.
ama işte böyle, böyle bir ya Allah aşkına e, üç tane Ermeni e, lobisinin hareketiyle eğer bunlar yapılabiliyorsa Türkiye bu, burada bir zafiyet gösteriyor anlamına gelir bu. Yani Atatürk gibi birçok e, esaret altındaki ulusa e, rehber olmuş, örnek alınmış, e, kendilerine hatta şevk vermiş Atatürk tarafından ve milli onlar da kurtuluş mücadelesi buradan kazanmış. Çünkü e, elde silah yok, hiçbir şey yokken birisi çıkmış kahramanca toparlamış insanları ve düşmana karşı mücadele etmiş. Bu umutsuzluk içerisindeyken başarıya ulaşabilen bir mücadele örnek olmuştur. Dolayısıyla çok daha şaşalı kutlanması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama sadece yirmi dokuz Ekim'e münhasır değil, bütün bir yıla yaygınlaştırılmak suretiyle kutlanması gerekirdi.
Hı hı.
Sempozyumlar, kongreler yapılması lazımdı. Yurt dışından mesela ben olsam Yunanistan'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, İtalya'dan bilim adamlarını çağırdım, Amerika'dan. yirmi dokuz işte otuz Ağustos ve tabii yirmi dokuz Ekim dolayısıyla bir ki Lozan'ın da imzasının yüzüncü yılı biliyorsunuz geçti Mamafi ama yani yüzüncü yılı sonuç olarak yıl olarak.
Evet.
Çünkü bütün bunların hepsini bir araya getirdiğinizde işte Mamafi yüz birinci yıl dönümü otuz Ağustos'un ama Cumhuriyet'in kuruluşuna temel teşkil ettiği için, çünkü ardından Mudanya, ardından Lozan'la artık şu özellikle de Lozan tartışmalarına ben Cumhurbaşkanı'nın <clears throat> çıkıp Bir son vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yok gizli maddeleri var. Yok öyle bir şey. Yok gizli maddeleri var. Yok e, hezimet mi, e, şey mi, e, işte zafer mi?
Hı hı.
E kardeşim, yoktan var edilen bir topraktan bahsediyoruz. Her tarafı işgal edilmiş bir ülkeden bahsediyorsunuz. Kazanmışsınız, elinizde ne varsa onu harcamışsınız. Zaten Sakarya Meydan Muharebesi Subaylar Savaşı olarak adlandırılır biliyorsunuz. Bütün eğitilmiş insanlarımızı şehit verdik orada. Öncesinde de Çanakkale'de verdik aynı şehitleri. Artık Türk devletinin mücadele edecek hali kalmamış. Elinde donanma yok, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Efendim adaları niye terk ettik? Ya adaları bin dokuz yüz on ikide zaten Osmanlı döneminde terk etmişiz, vermişiz. Kıbrıs, e, Girit dahil olmak üzere. Yani bütün bunları insanlara ben Cumhurbaşkanı'nın anlatması, Cumhurbaşkanı anlatırsa insanlar e, inanacaktır, kabul edeceklerdir.
Evet.
Bakın tarihçilerden çok Cumhurbaşkanı'nın anlatması lazım. Çünkü mesele ideolojik ve siyasi olarak bakılıyor. Tarihçiler biz söylüyoruz, kimsenin umuru değil. Kafalarına yerleştirilmiş olan o algıyı kırmak neredeyse mümkün değil. Belgesini gösterseniz gene kıramıyorsunuz. E, bunun için ben yüzüncü yılında hiç olmazsa Cumhurbaşkanı'nın arkadaşlar gizli madde yok. Çünkü Cumhurbaşkanlığı e, iletişimde de biliyorsunuz e, bu açıklandı.
Hı hı.
Herhangi bir gizli maddesi yoktur diye. Bunu Cumhurbaşkanı rahatlıkla herhangi bir gizli maddesi yoktur. Ondan sonra Lozan'da büyük başarı elde edilmiştir. Çünkü bakın Trakya dahil elimizde bakın Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimizde Edirne vardı. Onun ötesi yoktu bizim elimizde. Ama Edirne'ye kadar biz geri aldık mı? Aldık.
Aldık.
Ondan sonra adalar zaten yoktu elimizde. Bütün Anadolu'yu aldık mı? Üstelik de Boğaz'ın e, ağzındaki iki adayı da aldık. İmroz ve Bozcaada'yı da aldık. Peki sonra ne yaptık? Hatay'ı da otuz sekizde aldık. Misak-ı Milli'ni tamamlayamadık ama aldık orayı da sonunda. Musul'u alamadık. Ama niye alamadık? Şeyh Şahit isyanı çıkmıştı. Onun için alamadık. bin dokuz yüz yirmi beşte İngilizlerin şeyiyle Şeyh Said isyanı çıktı. Musul meselesi maalesef yirmi altıda arzu ettiğimiz gibi sonuçlanmadı. Bunlar bir gerçek. Ama bunu Cumhurbaşkanı'nın açık açık söylemesi lazım. Söylediği takdirde bu tartışma ortadan kalkar. Tarihiyle barışmayan milletler birlik olamazlar. Bu birlikteliği sağlamak istiyorsa Cumhurbaşkanı bunu söylemek mecburiyetindedir.
Efendim çok teşekkür ederiz bu önemli ve değerli bilgi ve yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. Tekrardan Türk milletine, bütün Türk milletine deyince sadece Türkiye'yi e, kastetmiyorum. Türk milletine, Türk dünyasına otuz Ağustos zaferini kutluyorum. Ee, Allah e, o kazandığımız zaferdeki başarımızı Türk devletinin, Türk devletlerinin yücelmesi için de Allah nasip etsin inşallah.
Çok teşekkürler tekrar efendim.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan bayramınız kutlu olsun.